Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Action. Sardığım tütünü görüyorsunuz arkadaşlar. Dip sarıyorum yine. Toz. Bu makineyi de nereye gönderiyorum? Manisa Kula'ya gidiyor Enes Sarı abime. Enes abi, makine hazır. Denemelerini, testlerini yaptım abi. Bunu da sana bir test videosu olarak çekiyorum abicim. Arkadaşlar, makinemiz altı dört, altı beş, altı yedi, altı dokuz tamamını sarıyor. Tütün makaron ayrımı yok arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dokuz T L olarak tüm Türkiye'ye havale sonrası gönderimlerim devam ediyor. Yerimiz Ankara Keçiören İncirli'de. Yerimize tüm müşterilerimizi çaya, çorbaya davet ediyorum. Gelemeyenler için ise havale sonrası gönderimlerim devam ediyor arkadaşlar. dört milim işlenmiş çelik olan piyasadaki tek makinedir. altı dört, altı beş.